Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü bölümde biraz ağır ilerlese de Hatice'nin Murat'ı aramasıyla her şey son buldu. Asude'nin yaptıklarını gözleriyle gören Murat adeta küplere binecek. Ancak Nazlı'nın onu görmesi gerçekten görülmeye değerdi çünkü umudunu Murat'a bağlamıştı ve Murat da ortalıkta görününce Nazlı'nın gerçekten ne kadar mutlu olduğunu görebildik. Hatice gerçekten çok iyi bir şey yaptı ve Murat'ı aramakla gerçekten yüreğimize su serpti. Çünkü daha fazla dayanamazdı. Çünkü Nazlı'yı çok seviyor. Murat da aynı şekilde Hatice'ye anlayışla karşılık verdi. Çünkü Nazlı'nın böyle bir durumda olması Murat'ı gerçekten çok üzüyor ve hatta Murat'ın iş sektöründe ne kadar zorda olduğunu gördük ve buna rağmen eve gelip Nazlı'yı o zor durumdan kurtarıyor. Hem Meleğin çirkinlikleri hem de Asude'nin çirkinlikleri gerçekten artık yetti. Nazlı da artık kesinlikle onlara bir karşılık vermek zorundadır. Yoksa bundan sonra da daha canı çok yanacak. Ancak Murat bunları görmesi çok iyi oldu ve umarız bundan sonra da Murat onu yalnız bırakmayacak ve bu kötü kişilere karşı onu koruyacaktır. Misafirlerin önünde küçük düşürülecek olan Asude ile Meleğin ne kadar bozulduğunu herkes görecek ve biz de çok mutlu olacağız. Nazlı'yı o duruma sokan Asude Murat tarafından beklenmedik bir tepki ile karşılaşıyor ve aynı zamanda o da Murat'a tepki vererek haklı olduğunu göstermeye çalışıyor. Fakat bu yaptığı iş hiçbir zaman haklılık payının olmadığını görebiliyoruz. Murat'ın gelip durumu gözleriyle görmesi Hatice'yi adeta sevince boğuyor. Çünkü artık bundan sonra böyle bir şey yaşanmayacağını düşünüyor. Hatice Nazlı Murat'a karşı adeta methetti ve ne kadar iyi bir insan olduğunu söyledi. Murat zaten onu biliyor ve kesinlikle Nazlı'nın onu sevdiğini de biliyor. Nazlı'nın ona yaptıklarını biliyor ve bu da Hatice'nin söylediği o mendil olayından dolayı çok sevinçlidir Murat şu anda ve Nazlı'nın gerçekten onu çok sevdiğini artık biliyor. O da zaten Nazlı'yı seviyor. Asude ile Melek de bundan dolayı havasını alacaklar. Dizi gerçekten çok yavaş ilerliyor. Bundan dolayı bu beklediğimiz sahneler bir sonraki bölümlere sarkabiliyor ve bu da tabii yavaş ilerliyor. Artık bundan sonra da mutlu sahneler görmek istiyoruz. Bir sonraki bölüm gerçekten bizi mutlu edecek çok güzel sahneler var.
Evet değerli izleyicilerimiz, diğer taraftan Oya ise Kerem'in peşine düşmüş. Yani Kerem'i kurtarmak için canla başla mücadele ederken aynı zamanda Ramo ile Yıldız onu engellemeye çalışıyor. Yıldız ile Ramo bu durumu Rüstem'e de bildirdiler. Yani Oya'nın artık her şeyi öğrenme üzere olduğunu ve bunu engellemek için de ondan yardım istediler. Rüstem de Oya'yı bayılttı ve şu anda Oya çok zor bir durumdadır. Ancak umarız Yıldız bir karar verecek ve Oya'yı o durumdan kurtarır. Çünkü yaptığı yanlışın artık bir an önce farkına varması gerekiyor. Bu üçlü bu son yaptıkları hareketlerden dolayı şüpheleri üzerlerine çekecekler. Artık Rüstem'in yakayı ele vermesi de çok kısa zaman kaldı. Kerem ise şu anda neler olup bittiğini farkında değil. Sadece Oya'dan dolayı oldukça üzgündür. Oya'nın onu kandırdığını düşünüyor. Ancak Oya'nın dışarıda onun için ne kadar mücadele ettiğinin farkına vardığında da artık her şey geç olabilir. Leman ise şu anda Rüstem'den şüpheleniyor. Çünkü Rüstem'in artık çok şey çevirdiğini görüyor ve bazılarla telefonda konuştuğunu görünce Rüstem'in kesinlikle bir şeyler çevirdiğinin farkındadır. Oya'nın durumu ise gerçekten zor bir durum. Çünkü ailesi onu arıyor ve hiçbir yerde bulamıyor. Şimdi Oya uyandığında neler olduğunu farkına varacak. Şimdilik iyi seyirler, hoşça kalın.